Tekno Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videoda karanlık modun telefonda nasıl aktif edilebileceğini göstereceğim. Karanlık mod genellikle güncel Android sürümü olan telefonlarda mevcut oluyor. Yani telefonunuz eskiyse bulunmama ihtimali var. Ama yine de kontrol etmenizi öneririm. Bu videodaki adımları takip etmenizi öneririm. Belki eski telefonunuzda bile vardır. Ama yeni telefonlarda muhtemelen oluyor. Öncelikle bunu belirteyim istedim. Şimdi nasıl yapılacağını göstereyim. Şimdi bizim ilk olarak ayarlara girmemiz gerekiyor. İsterseniz ana menüde arayarak veya yukarıdan aşağı kaydırarak da ayarlar menüsüne erişebilirsiniz. Ayarlara geldikten sonra biraz aşağı kaydırın ve ekrana tıklayın. Ve direkt karşıma çıktı benim. Bu telefondan telefona, markadan markaya değişiklik gösterebilir. Veya sizinki böyle aşağılarda olabilir. Benim en üste çıktı. Ben hemen karanlık modu buradan aktif edebiliyorum. Bu şekilde bastığımda karanlık mod aktif edilmiş oldu. Şunu da belirteyim, benim telefonum Xiaomi. Sizin telefonunuz da Xiaomi ise böyle kolaylıkla en üstte görebilirsiniz. Karanlık modu aktif etmek bu kadar basit. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.